Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra ben sizi, siz de beni umarım merak ediyorsunuzdur. Ee, biliyorum e, bunun telafisi birazcık zor olur uzun bir aradan sonra. Size en azından bir dönüşte bir e, paket açılışını yapalım dedim. E, bu e, scheppach'ın, scheppach'ın, e, scheppach, siz onu anladınız zaten ne demek istediğimi. Bunun kutu açılışını yapacağız arkadaşlar. Yani e, ben de e, masaüstü şey matkabı. E, açılışını yaparken de en azından siz de o sırada e, ben bunun açılışını yaparken de orada bir like, bir abone olma tuşuna basarsanız, çünkü hakikaten de uzun zamandan beri bir türlü e, abone sayısını yükseltemiyorum. Yükseltemediğim gibi de e, geniş kitleye ulaşamıyorum. Sizlere de e, daha faydalı olabilmek için e, şey yapmak istiyorum. Evet, şimdi kutu açılışımızı yaptık. Şimdi fazla uzatmaya da gerek yok. Sizleri sıkmak istemiyorum. Tabii ki her zamanki gibi bir kullanım kılavuzu. Kullanmıyoruz biz. Kullanım kılavuzunu kullanmıyoruz. Yani <laughs> onun için bir tane koruyucu çıkıyor. Bir tane şeyi zaten o tablası diyeyim. Şöyle göstereyim tablasını. Güzel yani hakikaten de bakıldığında e, şey malzemesi. Ben ilk defa bu markayı aldım. E, Einhell'in şeyini aldım, zımparasını aldım. Kalitesini yani e, idare eder şekilde beğendim. Bunu e, bu markayı ilk defa sipariş ettim ve e, bünyemde ilk defa bulunduruyorum. Biliyorsunuz bu tür malzemeleri ben toparlamam lazım. Hobby amaçlı yaptığım için e, bunlar gerçekten ihtiyacım oluyor. Bu alt tablası. E, üzerine oturtacağımız. Yani şimdi e, bakıldığında yani, e, çok mükemmel kalite olması da e, işimizi göreceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz yani bu tür şeyler e, alırken yani e, ne için aldığınız değil, ne amaçlı kullanacağınız önemli. Atıyorum telefonunu alıyorsunuz, e, ne amaçlı kullanacağınız önemli. Atıyorum telefonda Instagram için mi kullanacaksınız yoksa telefon amaçlı mı kullanacaksınız, ona göre özelliğini siz kendiniz göre seçiyorsunuz. Ben de hobby amaçlı olduğu için o kadar e, yüksek bir kaliteye e, ihtiyaç olmadığını düşündüm. O yüzden e, bunları e, şey yapmam e, yeterli. Parçası, şey anahtarı. Yani kalitesi e, fena değil, güzel. Bu, e, bu ekstra şu olması çok hoşuma gitti. E, diğer şeylerde, e, masaüstü matkaplarda şu olay yok. Yani bu işkence deniliyor. E, bir iş yaptığınızda, şey yaptığınızda bunun işkencesi e, üzerine gönderiyorlar. Bu, bu yanı güzel. Allah Allah, bu ne? Ha, buradan şuradan vidadan sıkılması gerekiyor. Yoksa bu boşuna çevirmiş oluyorsunuz. Çok enteresan. Neyse. Her şeyi kendimiz ayarlayacağız galiba.
Çok enteresan bir vida şekli var. Her neyse yine e, şurada bir bakalım, bir paket daha çıkıyor. Bu nedir? Muhtemelen yine evet, şu kafa kısmı. Yani kafa anahtarı ve şey kısmı güzel bak. Bunun kalitesi ya bazı şeylerde e, şey olarak kullanmadığınız bölgelerde kalitesi düşük olabilir ama kullanacağınız, ağırlıklı kullanılacak şeyler yani yerleri bence kaliteli olması şart. E, gerçekten de bunu beğendim. Şöyle göstereyim. Yani bunlara ben dikkat ediyorum. Kullanılacak, e, devamlı kullanılacak bölgesine, makinenin öyle değil, devamlı kullanılacak bölgesine e, kaliteli olması, geriye kalan kısmında kalitesiz olması e, önemli. Evet, makinemiz şimdi ana gövdesi burada. Motorun olduğu kısım. Yani küçük bir makine. E, dediğim amaçlı, e, hobby amaçlı kullanacağım için yani o kadar bir büyüye gerek yok. Çünkü yer de kısıt, e, kısıt olayı var. Yer de kısıtlı. Yerde kısıtlı olduğu için e, bu tür şeylerin en ufağına, yani uf, ufağı derken uygun veya ufak olarak, evet, makinemizi çıkardık. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Ee, göstereyim. E, dak-, dakikada altı yüzden iki bin altı yüz devre kadar dönüyor. beş yüz watt gücünde. E, böyle bir makina. Şimdi parçalarını çıkardıktan sonra e, şöyle bunu koyma, şey, bir de öyle bir şey vardır ki yeni bir şey aldığınızda biliyorsunuz. E, çizilmesini istemezsiniz, dikkat edersiniz. Bir, bir ay, iki ay geçtikten sonra <laughs> vurdu, bu şey vur gitsin diyorsunuz, artık önemsemiyorsunuz. O yönden de birazcık başlarda dikkat ediyorsunuz, sonradan önemsemiyorsunuz. Şu da zaten biliyorsunuz şeyin, o tablanın yukarı aşağı inme şeyi, borusu. Evet, malzememiz bu kadar. Kutudan içinden çıkanlar bunlar. Ha, bir de e, şey söyleyeyim ben. E, hangi modelini aldım? Modeli şurada. D P on altı V L S. Scheppach'ın beş beş gücünde lazerli. Lazerinde bilmiyorum nasıl bir şey, e, görmedim. E, onu test edeceğiz beraber. Ben şimdi e, şey yapıyorum. Videoyu durduruyorum. Videoyu durduruyorum. Durdurduktan sonra, makine kurduktan sonra dönüyorum size. Bekleyin.
Evet arkadaşlar, makineyi kurmayı bitirdim. Ee, şöyle diyeyim ben size. Eksiklikleri var, fazlalıkları var. Yani e, eksiklikleri fazlalıklarından fazla. Ee, yani şimdi şöyle, şöyle diyeyim. Makine güzel. Yani kullanışlı. E, kalite açısından orta seviyede, e, düşük değil, orta seviyede. Orta seviyede biraz da üstüne çıkabilir. E, şimdi şöyle diyeyim ben size eksikliklerini. Şimdi şu e, makineyi aldığınızda şurada bir problem var. Yani şurası e, şey yapıyor, çıkma yapıyor. Çıkma yaptığı için de bunun sıkılması gerekiyor. Bu vida sıkılmıyor. Sıkılmadığı gibi de yani tam buna uygun bir şekilde tornavida kullanmasanız, yani bir milim de küçük olsa kaymalar oluyor. Yani yalama yapabilirsiniz. O yüzden e, bunu sıkarken dikkat edin. Dikkat ettikten sonra burası açılıp kapanmada, yani şurası vidalandığında, baskı uyguladığında, aşağı doğru baskı uyguladığında şuradan bir eğim oluşuyor. Eğim oluşunca bu ileri geri gelmekte zorlanıyor. Onun ayarını iyi yapmanız gerekiyor. O yüzden de buranın açılıp kapanması biraz zorlaşıyor. Onu bir de şuraları yağlayın arkadaşlar. Bakın şuraları ve şurayı dişi yağlayın. Çünkü burası gidip gelmede, yani o vidayı vidaladığınızda aşağı doğru baskı uyguladığında zorlanıyor gidip gelmede. Vidaladığınızda o şeyi sorunu çözebiliyorsunuz. Ondan sonra başka bir sorun. Şöyle bir e, başka ikinci bir sorun. Ha, şunu tam e, çekişle, yani a, a, şey buraya tahta koyarak çekişle buraya oturtun. E, sorun olarak da o var. E, ikinci bir sorun, başka bir sorun olarak ha, e, şöyle diyeyim, şu ayakları lastik koymamışlar. Yani normal demir şuradakiler gibi, yani bunlar gibi böyle kauçuk koysalardı daha iyi olurdu. En azından ses seviyesini azaltırlardı. Bir de e, bu makinede eksiklik gördüğüm yanı, e, şuralara, yani bir yere sabitlemek istediğinizde vidasını ekstra vida koymamışlar. E, bu benim için de bir e, eksik, çünkü bunun için de ayrıyeten bir ücret ödemeniz gerekiyor. Başka da kurumu derken e, ilk önce plastiği takıyorsunuz. Plastiği taktıktan sonra bu e, şey takıyorsunuz. E, ne diyorlar bunu unuttum işte şu anda. Rulo diyeyim işte, şey, e, kafa diyeyim. Kafayı takıyorsunuz. Kafadan sonra e, şunu takıyorsunuz. Burayla bunun altına bir şey geliyor. Şöyle bir göstereyim.
Ters tarafta şöyle. Belki görünüyor mu bilmiyorum. Evet, orada görünüyor. Ee, orada orayı bir vidalama yapıyorsunuz. Vidaladıktan sonra bu e, lazer olayı güzel. Bakın. Yani ama şöyle e, bunun ayarını da şuradan yapabiliyorsunuz. Bakın. Şunlar sağ sol ileri geri diye şöyle ben göstereyim ikisini aynı anda. Şöyle bakın. Şu anahtarla yapmak istediğiniz yeri, bir de diğer tarafta var. Biri sağ sol olarak şurayı da ayar, ayarlayıp bakalım. Bakın. Ya şunu da mesela şöyle yapıp ayarlayabiliyorsunuz. E, nereye bir şey yapmak istediğinizde. E, güzel yanı mesela e, şey falan görüntüsü şey falan hoş, güzel. E, şöyle güzel yanı da var. Mesela atıyorum şöyle başlatıyorum şimdi bakın. Başlatıyorum. Basarken düğmeye sonuna kadar basmak gerekiyor ama durdurmaya basarken şöyle küçük bir dokunuşla kapanıyor. O yanı güzel, hoşuma gitti. Çünkü e, ben böyle şeyi sevmiyorum. Böyle e, makine yapılırken açıp kapamada zorluk olmayacak. Evet, şimdi şöyle bir küçük bir test yapalım. Çalıştırdık. Şöyle bir aşağı doğru gelelim. Özellikle büyük matkap ucu taktım. Yavaşça uygulayın arkadaşlar. Fazla zorlamaya gerek yok. Bu zaten hobby amaçlı kullanılan bir makine. Şöyle kapatalım şimdi. Yani şey olarak gücü fena değil. Ee, bir de şu mesela şu vidaları takıyorsunuz. Taktığınızda şunu ben birazcık daha gevşeteyim. Şunu ileri geri kaydırma yaparak şu e, işkenceyi e, sabitleme ileri geri kaydırabiliyorsunuz. O yanı güzel. Lazerin açma kapama tuşu var. O da güzel. Ekstra hani e, bir şey açıldığında direkt açılmıyor. İsterseniz lazersiz de çalışabiliyorsunuz. Yani e, durum bundan ibaret. Ben beğendim. E, yani beş üzerinden puanlamak gerekirse e, benim puanım üç. Eksikleri göz önünde bulunur. Yani hatta iki buçuk da diyebilirim. Birazcık ben bu konuda biraz gaddar olabiliyorum. E, yani fena değil, güzel. E, hobby amaçlı kullanılacak makinelerden birisi. Görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Elimi kapattım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda e, beni izlemek için bu, bu şekilde yeni bilgiler, yeni e, makineleri tatmak için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.